Selamun Aleyküm arkadaşlar. Mezarlık kenarına yaptığımız hayır için Trabzon hurma aşımızın bağlarını söktük. Görüldüğü gibi gayet güzel yara onarımı var. Bayağı da bir sürgün verdi. Biz bunu kışın yapmıştık. Yapılışını da birazdan bu videonun devamı olarak koyacağım tek videoda. Yani kışın da aşı yapılabiliyor. Bazı kurallara uyarsak tabi. Şimdi bu aşıyı nasıl yaptık hep beraber izleyip öğrenelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 11 Şubat 2024 mezarlıktayız. Burada hayrına bahçemizde çıkan bir yabani Trabzon hurması var. Tepesi kırılmış, nasıl kırılmış bilmiyorum. Hayvanlar mı yaptı veya insanlar mı yaptı bilmiyorum. Buna iki kalem yarma aşı tekniğiyle iki kalem takacağım. Birini Rojo Brillanta, birini de Fuyu cinsi Trabzon hurması aşılayacağım. Şimdi kameramı bırakıp çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Şurası bizim için güzel bir yer. Düzgün. Buradan kesiyoruz. Tamam. Bu Rojo Brillanta cinsi kalemimiz. Kalem açmayla başlayalım. Önce bölmüyorum. Belki kötü açarım diye. Kısalırsa sıkıntı olur. O yüzden önce açacağım, sonra böleceğim. Tam karşısından hiza alıp buradan da başlıyorum. Şimdi ben bu yönü içeri kullanacağım. Bu taraf dışarıda kalacak. Bu taraf içte kalacak. Burasını biraz ince yapacağım. Burası kalın, üçgen düz bir şekilde gitmesi gerekiyor ki aşı düzgün yerleşsin.
Bu işte acele etmeyeceksiniz. Acele ederseniz hem kötü kalem açarsınız hem yaralanmalara sebep olabilir. Özenerek çalışılacak. Şimdi ilk testi yapalım. Normalde şu açıdan yarmak daha mantıklı. Ama kamera açısında olmadığı için ben şu şekilde yaracağım. Neden öyle söylüyorum? Çünkü şu şekilde elips gittiği için köşeli tarafına denk getirmemek gerekiyor ama ben mecburen öyle yapacağım. Video çekimi düzgün olsun diye. Bu aşıyı da mezarlığa yapıyorum. Tamamen hayvanlar istifade etsin meyvelerden diye. Çünkü kışın kuşlar, özellikle kara tavuk kuşu hurmaya çok güzel geliyor, görüyorum. İzlemesi çok zevkli oluyor. Kendi evimin yakındakilerden söylüyorum. Hep ağaçlarda beşer onar tane bırakıyorum ben. Onları da kuşlar yiyor. Bir hurmaya günlerce geliyorlar. Bir adet hurmaya bile. Onlara yetiyor. Şimdi kalemimizi açtığımıza göre kısaltacağız. Kaç göz var bunda? 1, 2, 3, 4 göz var. 2 göz buna yeter. Şuradan keseceğim. Burada çapraz kesim yapacağım ki yağmur suyu çürütmesin. Şuradan açtı. Açmasaydı iyiydi ama şuradan gayet güzel gidiyor. Şimdi tam karşısına bir tane atacağım. Orada ince kalem atacağım biraz. Evet arkadaşlar, kalem açılışını yaptık. Gördüğünüz gibi üçgen bir şekilde anaca yerleştiriyoruz. Ben zaman kaybı olmasın diye diğer tarafa da yerleştirdim. Şimdi ikisini de örtüşme yerlerini göstereceğim. Şöyle güzeldir. Burası böyle. Burası şu şekilde. Üst tarafı ufak bir çubuk koyacağım, toprakta olmasın diye.
Şu kalemi biraz kısaltacağım. Şu şekilde üstüne bir ek koydum. Şimdi güzelce bunu çamurlayacağım. Tabi sardıktan sonra. Bununla çok sıkı saracağım ki kalem biraz daha sıksın. Kalemleri anaç. Aşağıdan başlayayım. Şimdi çamurumuzla burayı saracağız. Arkadaşlar bu aşıyı dediğim gibi kurt kuş için yapıyorum. İnsan tüketimi için değil, zaten mezarlıktan meyve yenmez diyorlar. Ama tabii yiyen de yiyebilir. Ben yapayım da artık.
Şimdi güzelce bunu jelatinle saracağım. Jelatinle sarmamın da bir amacı hem çamurun kuruyup çatlamaması, hem yağmurdan koruması, hem nemli bir şekilde tutması aşıyı. Tek korkum bu aşıda karacaların gelip aşımı bozması. Çünkü Trabzon hurmasını çok seviyorlar. Dallarını kemiriyorlar. Şimdi şu donmuş dandik aşı macunumuzu da başlarına koymaya çalışacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.